Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. TikTok bildiğiniz gibi e, çok fazla kullanılan e, bir program, uygulama ya da sosyal e, medya diyebiliriz. Google Play Store'da bir milyar ve üzerinde indirmesi olan bir uygulama. Bugün size video yükleme ve silme işleminin nasıl olacağını, olabileceğini anlatacağım. Ben de hesabı sırf denemek için açtım. TikTok hesabı olanlar takip edebilir. Takip edeni takip ediyorum. Öncelikle e, profil düzenlemesi için basit e, bir iki şey söyleyeyim. Şuradan profili düzenle dediğimizde profil fotoğrafınızı çok basit bir şekilde değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Video yükle kısmı için artıya basıyorum. Şurada var olan videolar arasından şu videoyu yüklemek istiyorum.
Alev alev, alev alev, yandım doğru.
Sesi kapattım ama videoyu şuraya alev alev etiket kullanayım. Komik diye. Ve bunu yayınla diyeyim. İlk önce yayınlayayım, daha sonra silmiş olayım. Sizlerle birlikte bunu da keşfetmiş olalım arkadaşlar. Şurada takip öneri, önerileri var. Ben bunları geçiyorum. Videom yükleniyor. Ee, bir süre bekledikten sonra zaten video e, sayfaya düşecek arkadaşlar. Ee, bekliyorum. yüzde altmış küsür bir şey de kaldı.
Açarsın.
Videoyu yükledi sanırım. Evet, videoyu yükledi arkadaşlar. Videom şurada.
Alev alev.
Biraz sesi fazla. Şurada üç geri yapayım. Şunu bu tarafa alayım. Şurada üç nokta var arkadaşlar. Şurada da sil ikonu var. Çöp. Sil dediğimde videom silinmiş oluyor arkadaşlar. Bu TikTok için başlangıç seviyesinde bir video olsun. Daha sonraki süreçlerde takipçi hilesi veya mesajlaşma ya da farklı videolarla sizlerle olacağız. Özellikle bu başlangıç seviyesinde bir video olsun istedim. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.